Ve maçta ilk düdük geldi. İlk takıma da başarılar dileriz. Şimdiden yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Defansa kısa paslaşmalar. Emre oynadığı yerde Hacı. Batu. Top orada sıkıştı. İlhan. İlhan şutunu çekti, defansa kaldı. İlhan bırakmadı. Ümit. Hacı'dan sıyrılabilecek mi? Ümit geriye döndü. Pas kaybı. İlhan. Top Hacı'da kaldı. Hacı topu oradan çıkarmak istedi. İbrahim. Oynadığı yerde İlhan. Defansa döndü Metin. Top şu an Arda'da. Pasını verdi Ümit. Kısa paslaşmalar. Ümit ortayla oynadı İlhan. İbrahim. Ümit'e çevirdi. Ümit vurdu out. Ümit vurdu, dışarıya gitti. Kaleci Alptuğ. Ortayla oynadı Ümit. Ümit topla ilerledi. İlhan'ı kaçırdı. Top kaleci Sonat'ta kaldı. ALKOLİCO Madrid Bilal ile atağa çıkıyor. Bilal pas şut karışımı. Top Altuğ'da kaldı. İlhan'a kadar geldi top. Pas hatası topu İlhan'a getirdi. İlhan çok güzel sıyrıldı aradan. İlhan'dan bir çalım daha denemesi. Defans girdi araya. Ümit'ten önce ALKOLİCO Madrid'li oyuncular girdi araya. Hacı şimdi topla pasını verdi Biber kaçtı. Çok güzel çıktılar oradan. Hacı şutunu çekti. Alptuğ sektirdi. İki hamlede kontrol ediyor. Orada bir karambol. İlhan'da kaldı top. Mahmut. Bilal'in müdahalesi. Top kaleci Alptuğ'a kadar geldi. Alptuğ bekledi. Mahmut'la oynadı. İbrahim. Arda ayağından kaçırdı. Çok güzel bir bacak arası faul. Ümit girdi araya. Ümit vurdu, korner. Korner kullanmak üzere Ümit çıkardı. İlhan çok güzel vurdu. İki kişinin arkasından geldi. Yükseldi, vurdu kafayı, golünü attı İlhan. İlhan. Tersiyle oynadı İbrahim. Mahmut. Metin'den Arda'ya. İlhan. İlhan çok güzel sıyrıldı. Dışarıya çevirdi. Ümit yükseltti. Mahmut vuramadı. Çok fena kaçırdı. Ümit. İçeri oynadı. İlhan kaldırdı. Vurdu direkten dışarı. Uzun bir top. Batu. Batu vurdu, dışarıya çıktı. Direğe top dışarıda. İlhan.
Mahmut kısa paslaşmalar. Batu girdi araya. Oynadığı yerde Batu. İlhan girdi araya. Ümit. Ümit hazırladı, vurdu. Ümit de direkten döndü. Bugün de Ümit direğe takılanlar kervanına katıldı. Çok güzel çıkarttılar aradan. Bilal, İbrahim'le yan yana. Hacı. Hacı sıyrılamadı. Ümit geldi oraya, aldı topu. Faul. Ümit uzun oynadı. İlhan dokunamadı. Defanstan sekti. Hacı. Hacı oynadı Batu. Batu çok güzel sıyrıldı. Ara pası Hacı. Kaleci Alptuğ'da kaldı. Batu girdi araya. Alptuğ'dan büyük hata. Kontrol etti. İbrahim dışarıya vurdu. Mutlak gol pozisyonunu değerlendiremedi İbrahim. Sonat defansıyla oynadı. Batu. İleriye uzun. Hacı yetişemedi. Top kaleci Alptuğ'da kaldı. Alptuğ hızlı oynadı İbrahim. İbrahim Ümit'le oynadı top. Tekrar kaleci Sonat'a kadar geldi.
Hadi geri gel, geri gel.
ALKOLİCO Madrid atak tazeliyor. Hacı'ya gelmedi. Top defans kesti. İlhan indirdiği yerde Ümit. Ümit vurdu. Sonat çok güzel çıkardı. Dakika on yedi. Maçta bir sıfırlık halı saha Perşembe üstünlüğü var. Hacı dokunamadı. Hacı dokunamadı. Kaleciyi yanılttı. Gol geldi. Enteresan ve güzel bir gol oldu. Maçta durum bir bir. Güzel paslaşmalar. İlhan tekrar Ümit'i düşündü ama olmadı. Yücel. Yücel şutunu kullandı dışarıya. Emre orta sahaya kadar geldi. Pasını verdi Hacı. Hacı'nın pası Yücel. Yücel sıyrılamadı. İbrahim. Top Yücel'de kaldı. İkili mücadele. İbrahim topu oradan çıkardı Metin. Mahmut'la oynadı İlhan. Ümit. Ümit yükseltti. İlhan indirdi. Sonat dokundu korner. Umut korneri kullandı. Ümit vurdu, dışarıya gitti korner. Defansın müdahalesi var orada. Top kornere çıktı. Mahmut tekrar kullandı yerden. Bir korner daha geldi. Arka arkaya kornerler ALKOLİCO Madrid kalesinde.
Mahmut kaleye vurdu, direkten döndü. Mahmut da direkten döndü. Ümit. Yükselttiği yerde Mahmut yükseltti. Sonat, son hamle. Emre vurdu, uzaklaştırdı. Yücel topu kontrol çok güzel. Aynı Fatih Terim gibi. Yücel İbrahim'i atlattı. Tekrar karşısına geldi Mahmut. Oynadı İlhan. İlhan'ın yanında Emre. Emre yapıştı, bırakmıyor. Top ALKOLİCO Madrid'de kaldı Hacı. Oynadı Bilal. Hacı geldi, topu aldı. En tersi döndü Yücel. Yücel Hacı ile oynadı. Alptuğ önce davrandı, aldı top. Sefer çeyrek daire, dairede ALKOLİCO Madrid vurdu. Hacı attı, iki bir oldu. ALKOLİCO Madrid iki bir öne geçiyor. Gol Hacı Özbay. Ümit. Arda. Dakikalar yirmi biri gösterdiğinde maçta iki birlik ALKOLİCO Madrid üstünlüğü var. İlhan. İlhan Batu'ya takıldı. Mahmut. İlhan. Ümit. Şut şansı. Sonat sektirdi. İki hamlede kontrol etti Sonat. Defansa paslaşmalar. Uzun top. En tersi Yücel yetişebilecek mi? Topu oyunda tuttu. İbrahim geldi aldı. İbrahim çok dinamik. Pasını verdi Ümit. Ümit en terse çevirdi İlhan. Şutu düşünse belki daha etkili olabilirdi. Metin Mahmut'la oynadı. Mahmut İbrahim'i kaçırmak istedi. Defans girdi araya. Defansı uzaklaştırdı. Hacı. Yücel. Yücel Hacı ile oynadı. Hacı bu kez tamamlayamadı. İbrahim topun gerisinde. İbrahim. Mahmut vurdu. Atamadı golünü. Mahmut bir kez daha kaçırıyor. Ümit. En terse döndü İbrahim. Ortada İlhan. İbrahim. İlhan dokunamadı. Out. Altuğ. Altuğ şutunu çekti. Emre'den sekti. Ümit. Yanında Bilal. Karşısında Batuhan. Mahmut. İlhan. İlk golün sahibi İlhan. Ümit. Vurdu. Önce Emre çizgiye çıkardı. Sonra Sonat'tan sekti.
İbrahim topa bastı, düştü. Kalktı ayağa Ümit. Pasını verdi Alptuğ, Metin. İlhan. Metin tekrar İbrahim'le oynadı, ayağının altından kaçırdı. Mahmut. Bilal. Defansıyla oynadı Emre. Emre'den uzun top. Metin karşıladı. Gönderdiği yerde İlhan. Tekrar Metin. Mahmut var yanında. Mahmut oynadı. Döndüğü yerde İlhan. Emre yine girdi araya. Hacı kontrol etti. Yücel. Araya Arda müdahalesini yaptı Yücel. Resmen defansı uyuttu Yücel. Çok güzel sıyrıldı. Yücel'den bir çalım daha Arda çıkardı. Top oyunda. Maçta tempo yükselmiş durumda Emre. Batuhan. Pasını verdi Bilal. Hacı'dan defansına döndü Emre. Emre Hacı ile oynadı. Bakalım atak nasıl sonuçlanacak İlhan. Ümit bıraktı arkasında Mahmut. Mahmut sıyrıldı. Emre geldi. İlker. Pas hatası İbrahim. İbrahim top kaptırdı Hacı. Hacı vurdu, Arda. İbrahim. Ümit. İbrahim'le paslaştı. Mahmut. İbrahim köşeden döndü. Mahmut içeriye bırakmak istedi, olmadı. Emre uzun oynadı. Top Yücel'e geldi. Yücel. Hacı. Hacı vurdu. Arda bunu da çıkardı. Ümit. Ümit vurdu. Emre bir kez daha çizgiden çıkardı. Mahmut İlhan tamamladı, gol. Emre'nin maçta çizgiden çıkardığı ikinci top. Ama devamında Mahmut'un pasında İlhan tamamladı. Maçta durum iki iki. Hacı oynadı. Yücel vurdu. Arda karşıladı. İkinci hamlesi korner. Yücel dışarıya oynamak istedi. Alptuğ girdi araya. Yücel de dışarıya çevirdi Hacı. Bilal içeriye bırakmak istedi. Metin top tekrar Bilal'de. Bilal vurdu, out. Yücel köşe kenarında. Vurdu, Arda çıkardı. Arda bugün çok önemli pozisyonlar çıkartıyor. İlhan Ümit'le paslaştı. İlhan geçti rakibini. Yanında Emre.
Defans yerleşti. İlhan döndü, en tersi İbrahim. İbrahim vurdu, Asrak'la out. Emre. İlker. Yücel. Hacı ile oynadı. Hacı şu şansı sekti. Bilal'e çarpan top out'a çıktı. Alptuğ defansta topla buluştu. Metin'le oynadı İlhan. Defansta kısa paslarla çıkmaya çalışıyor Halı Saha Perşembe takımı. İbrahim yetişebilecek mi? Emre kademede. Top çıktı. Korner. İbrahim korneri kullanmak üzere. Kullandı dışarıya. Ümit vurdu. Tekrar korner. Ümit kimse dokunamadı. Emre. Yücel rakiplerini karşısına aldı. Faul. Yücel topun gerisinde, düdük geldi. Yücel yüksek oynadı, out. Ümit. Ümit o tarafta tek başına. Ortadan destek geldi. Ümit topu oradan çıkardı. İbrahim'de kaldı. Hakem avantajı oynattı İlhan. Döndüğü yerde Ümit. Ümit İlhan'la oynadı. İlhan ayağından açtı. Sonat. İlhan. İlhan kendi bitirmek istedi. Korner. Bu sefer köşe gönderinde Alptuğ. Topu düzeltti. Ümit dışarıda. Ümit vurdu. Hacı'dan sekti. İbrahim. Faul. Ümit vurdu. Sonat. Çok son anda müdahalesini yaptı. Korner. Alptuğ köşe vuruşunu kullandı. İbrahim dışarıda gelişine vurdu. Out. Batuhan. İlhan. İbrahim köşede. İbrahim tamamlayamadı. Sonat kurtardı. Ümit istediği gibi vuramadı. Top Mahmut'a geri geldi. Maçta tansiyon yükselmiş durumda. Maç çok hızlandı. Alptuğ döndü defansı Metin. Ümit. Halı saha Perşembe takımı bu aralar ofansif anlamda varlığını hissettiriyor. Ümit üçüncü pasını verdi. İlhan. Ümit. Ümit vurdu, golünü yaptı. Maçta durum üç ikiye geldi. Halı saha Perşembe takımı çok rahat paslaştı. ALKOLİCO Madrid defansı bıraktı. Maçta durum üç iki. kırk üçüncü dakikada ALKOLİCO Madrid takımdan oyuncu değişikliği geldi. Sarı kartlı İlker çıktı. Volkan girdi. Taze kan. Yeni umut dediler. Mahmut dokundu kendi kalesine. Oyuncu değişikliğinden bahsederken gol geldi. Yüksek atılan topta Mahmut kendi kalesine vurdu. Maçta durum üç üç. Alptuğ serbest vuruş kullandı Mahmut. Pasını verdi Metin. İlhan. Ümit. İlhan'la oynadı. İlhan vurdu. Emre'den sekti. Top defansa sıkıştı. Batuhan'da kaldı. Pas hatası. İbrahim, Ümit. Maçta heyecan oldukça yükselmiş durumda. Volkan.
Hacı'ya gelmedi. Alptuğ çok temiz aldı. Hacı Yücel'le oynadı. Emre. Emre vurdu, out. Hakem barajı ayarladı. Düdüğümle beraber dedi. Ümit topun gerisinde. Ümit vurdu, barajdan sekti. Barajdan seken topu Ümit aldı. Uzun oynadı. İlhan vurdu, direkte patladı. Dönen top out. Bugün defansın bel kemiği Emre vurdu, out.